Hocam türbelere adak yapmak caiz midir? Değilse sebebi nedir?
Elhamdülillah. Türbelere adak yapmak caiz mi? Önce adak nedir arkadaşlar biliyor musunuz? Ha? Adak Allah'ın ferz kılmadığı senin üzerine bir meseleyi ferz kılıyorsun. Değil mi? Yani Allah sana diyor üzerine ferz olan nedir? Namazdır, oruçtur, zekattır, hacdır imkanın var ise. Tabi zekatta da imkanın var ise, nisabın dolmuşsa üzerine ferzdir. Ve Allah'ın emirlerine uymak ve yasaklarından durmak nedir? Üzerine ferzdir. Onun haricinde serbest. Sen ne diyorsun? Hayır yetmedi diyorsun. Ben daha ciddi bir kulum. Kendime bir adak atıyorum. Adak da nedir? Ya Rabbi diyorsun. Bana bunu ver. Ben de bu işi yapayım senin için. Değil mi? Üzerine bir şeyi ferz kıldım. Genelde adak neden olur? Koyun kurban kesmekte olur değil mi? Genelde insanlarda kurban kesmekle adak olur. Yani böyle böyle bu murazımı versen ben senin için bir kurban keseceğim. Bu önce nedir adak? Adak budur. Eydir. Bu İslamiyet'te nedir bunun yeri? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor en-nedru la ye'ti bi hayr. Adak hayır getirmez. Adaktan uzak durun. Adak hayır getirmez, adaktan uzak durun. Demek ki adak güzel bir şey değil. Neden? Çünkü sen kendinin üzerine bir şeyi ferz kılıyorsun, Allah kılmamış senin üzerine. Ya ondan sonra yapamadın, bu sefer çıkış yolu ararsın. Onun için sanki Allah Teala'ya iddia ediyorsun. Diyorsun ki senin verdiğin bana şeyler yaratan olarak azdır, ben daha fazla ekliyorum senin üzerine. Halbuki kulluk böyle değil. Kulluk Allah'ın verdiklerini bile yerine getiremez. Allah'ın o kadar emirleri, yasakları çoktur. Ne yapacaksın? Elinden geldiği kadar yapacaksın, ondan sonra tövbe istiğfardan kurtaracaksın. Onun için Resulullah bir hayır getirmez. Bir de ne var adakta? Bir saygısızlık, bir su-u edeb var. O da nedir? Kıyas var. Bir batıl kıyas var. Yaratanla yaratılanın arasında. Adak nedir? Sen diyorsun bunu yapsan bunu veririm. Sanki Allah Teala'ya şart koşuyorsun değil mi? Bu nedir? Saygısızlık değil mi? Allah Teala senin adağına ihtiyacın var. Ama Allah Teala bizden ne zaman kurban kesmemizi istiyor? Hacda. Hacın şairelerindendir kurban keseceğiz. Ya kurban bayramında imkanı olan kurban kessin diyor.
Onun haricinde istemiyor. O kurbanların da diyor eti, kanı Allah Teala'ya gelmez. Siz yiyorsunuz. Keyfi safa ediyorsunuz. Ama neyi gelir? Takvası, niyetiniz sizin Allah için. Onun için burada bir ne var? Kıyas var. Batıl bir kıyas. Yani sen bir müdüre, bir bakana, bir krala gidip ona törpül götürebilirsin, şart da koyabilirsin. Ama bunu bir yaratana yapamazsın. Onun için Resulullah demiş, hayır getirmez. Buraya kadar adağı anladık. Demek ki adak ibadeti nedir? Güzel bir ibadet değil. İslamiyet yasaklamamış onu ama uzak durmayı ondan ne yapmış? Tavsiye etmiştir. Adak getirsen o zaman boynunun borcudur. Yapamazsan kıyamet günde hesabını verirsin. Çünkü sen Allah'a söz verdin. Ben hala Allah'ın emirlerini zaten yerine getirmiyorum. Alimler diyorlar ki 24 saat Allah'ın bütün emirlerini kalkmaya kalksan, yapmaya kalksan 24 saatin sana yetmez. O zaman ne ekene gerek var? Bir de gelelim arkadaşın sorusuna. Bu adak anladık. Adak güzel bir şey değil. Resulullah nehyetmiştir. Hiçbir alim de adak yapmaz. Adak kitaplarında bile yazmıyor. Hep avam cahillerin kitabında adak yazar. Adak tutarlar. Hiçbir alim git bak hayatına sahabeden bugüne kadar adak diye bir şey hayatında yoktur. Alim var 100 sene, 80 sene, 70 sene yaşamış, bir sefer hayatında adak tutmamış. Çünkü neden? Sünnete uyuyor. Bir de gelirim bakarım türbeye. Türbe nedir arkadaşlar? Kabirdir, değil mi? Kabir nedir? İçinde bir insan yatmıştır. O insan nedir? O insan ölüdür. Ölünün diriye faydası var mı? Yoktur. Eydir ölünün diriye faydası yokuysa ölünün hükmü nedir? Ölünün hükmü nedir? Ölü diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki İnsanoğlu öldü, bu dünyadan ameli kesilir, ilişkisi kesilir. Bunu her çeşit bilir, akıl selim bilir. Ama diyor üç şey kalır onun için. Faydalı ilim, ha? Faydalı bir amel ki insanlar ondan fayda buluyorlar. Üçüncü salih bir evlat onun için dua ediyor. Onun haricinde amel defteri kapanır. Neyse o. Eydil sen bu ölüye niye gidiyorsun kabrine? He? Ondan ne istiyorsun? Bunun da hükmü çidir. Eğer gidip desen o kabrin başına ki genelde avam böyle yapıyor. Gidiyorlar kabrin başına. Ya Rabbi diyorlar. Burada bir salih insan yatmış. Bunun yüzü sürü hürmetine bizi affet.
Bunun hükmü nedir? Bunun hükmü bid'attir, Allah korusun, yerine göre şirke de götürür adam. Çünkü bu da nedir? Saygısızlıktır Rabbil Aleminden. Yaratanla su edeptir. Aynen batıl bir kıyastır. İnsana götürürsün bir tanesini, amcasının çocuğunu bir tane yanına. İşin var önden ya amcasının çocuğunu, dayısını seven bir insanı, muteber bir insanı devreye sokarsın. O da ne yapar? He? O da onun hatırı için işini yürütür. Sen Allahu Teala'ya hatır mı koyuyorsun? Allah Teala'nın ihtiyacı mı var hatıra? Haşa. Allah Teala münezzehtir. Böyle eksiklikten. Çünkü o insanın ki gittin yanına o kuldur. O Allah yaratandır. O insan kuldur, eksiktir. Neye ihtiyacı var? Ya adam eksiktir. Amcasının oğlunun hatırını tutmasa bu bir eksikliktir. Tutması lazım. Tutmasa gider diğer beni kırdı, beni yapmadı, işimi yapmadı, ne olur? Kendini savunamaz. Bu bir eksikliktir insanoğlunda. Ama Allah Teala'ya bunun ihtiyacı yoktur. Onun için adak eğer böyle desen yani pardon kabrin önünde desen Allah Teala'ya bu salih insan suyu hürmetine beni affet, bu en büyük saygısızlıktır. Bu bir bid'attir. Bütün bid'at de ateşin yoludur. Ta ateştadır. Kullu bid'atin dalale. Bütün bid'atler dalalettir. Bu da bid'attir. Çünkü bunu ne sahabe yapmış? Resulullah ölenden sonra gitmemişler kabrinin önünde deseler ya Resulallah, ya Rabbi Resulullah hatırı için bizi affet. Hiç bu bir böyle şey olmadı. Tam tersine. İstiskada Hazreti Ömer çıktı dedi ya Rabbi Resulullah aramızdaydır. He? O bizim için yapardır. Şu anda Resulullah aramızda yoktur. Yapmasının da imkanı yoktur. Resulullah'ın en sevdiği amcası var. O amcasıyla sana yakın düşürüz. Ey Abbas çık önüme dedi. Halife olarak emretti. Ey Abbas çık önüme. Allah'tan dua et bizim için. Yağmur istiska duası ve yağmur etti. Abbas elini indirmeden yağmur yağdı. İşte doğrusu budur. Kulluğun görevini yaptı. Allah diyor benden isteyin ben veririm sana. Size. Üd'ûni festecib lekum. Benden isteyin ben vereyim size. Devreye kimseyi sokmayın. Allah'tan kulun ortasında vasıta yoktur. Ama pardon, kuldan Allah'ın arasında vasıta yoktur. Allah'tan kulun arasında Risalede vasıta olması lazım. Peygamber seçer gönderir. İyidir. İkinci mesele nedir? Ben o kabrin önüne gittim. O kabirden bir şey istedim.
Ne istedim? Ey kabir benim için dua et. İçinde Mahmud Ahmed yatmış. Ey Ahmed Hoca benim için dua et. Ha? Bu murazım verilsin, hastam iyi olsun. Bunun hükmü nedir? Ha? Benim için dua et. Bu yerine göre şirktir, yerine göre zır cahilliktir, bid'atin ta kendisidir. Zaten onun ne havlu var ne kuvveti var, ne seni duyuyor, ne haberdardır senden. Ehl-i sünnette de racih olan ölüler insanları duymaz. İyidir. Ne yapıyor bu? Diyorsun benim için dua et. Zaten seni duymaz o. Onu niye sen onun için dua istiyorsun? Dua sen Allah'tan de. Allah diyor elini at sadece duayla ben dediğim sana buyurun kulum. Emret kulum. Lebbeyke abdi diyer sana. Eydi bir tane gitti kabre dedi ki beni iyi et. Ey kabir. Sen evliya Allah'sın, bana şifa ver. Bu nedir? Bu tam şirktir. Ebedi cehennemi boyayacaktır. Velev ki günde hacı yapsa, günde namaz kılsa, günde sadaka verse. Çünkü Allah'ın sadece yapabilecek görevi başkasına verdi. Hem de bir kula verdi. Allah'ın yaratılan bir zayıf kuluna verdi. Bu şirktir, Allah korusun. Eydi bu ne yapıyor soruyu soran arkadaş? Diyor kabre adak diktin. Yani ne diyorsun kabre? Kabirden pazarlık yapıyorsun. Zaten Rabbil Alemin'den pazarlık caiz değil. Kuldan nasıl caizdir? Ha dirisiyden caizdir. Ölüsüyden Allah korusun o da caiz değil. Gidip kabre diyorsun ki beni sınavı geçerken yani hastalığıma yol açan sana bir kurban keserim. Bu şirktir, Allah korusun, cehennemin dibini boyar bu. Hayatta çıkmaz. Hiç kimse buna şefaatçi olamaz. Velev ki onun oğlu şehit olsa babasına şefaat edemez. Çünkü şefaatin iki şartı var. Bir şartı muvahhid olacak, cehennemde olacak. İki, Allah Teala izin verecektir. Allah gayri muvahhide izin vermez. Evet, onun için adak kötü bir şeydir. Türbeden istemek daha kötüdür. Türbeye getirmek daha kötüdür. Türbe ziyareti daha kötüdür. Bunlar hepsi İslam dininde yerleri yoktur. Evet, elhamdülillah.